Daha önce belediye meclislerinde gündeme getirdiğimiz konuyu yine yaz dönemlerinde bir kez de vatandaşlarımıza görselde anlatmak istedik. Bakın, şehrimiz 6, 7, 8, 9. aylarda yoğun bir misafir akınına neden oluyor. Yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Şehirde yaşayan vatandaşlarımızla birlikte şehir merkezine araçla girmek istediğinde bu yoğunlukla karşılaşılıyor. Her taraf kilitlenmiş bir durumda. Biz bununla ilgili çözüm önerisinde bulunmuştuk. Cami Kebir bölgesi yenilenecek. Oradaki esnaflarımızın dükkanları güncellenecek. İşte o zaman demiştik ki gelin Cami Kebir'in altını komple otopark yapalım. AVM'leri düşünün sevgili vatandaşlarım. AVM'lere insanlar niye gidiyor? Park sorunu olmadığı için gidiyor. Cami Kebir'in altını komple park yaptığımız zaman ne olur? Şehir merkezine gelecek her arkadaşımız orada kendine park alanı bulur. Bu neyi oluşturur? Buradaki esnaflarımıza daha fazla müşteri gelmesine neden olur. Hem bu sıcaklarda bu gördüğünüz kalenin yanından şehir meydanına girdikten sonra park yeri bulamayan bu misafirlerimiz ve vatandaşlarımız yarım saatte buradan tur atıp tekrar çıkabiliyorlar. Çünkü park yeri yok. Ama bunu onlar bilmiyor. Bunu kim bilmesi lazım? Belediyemizin yetkilileri, plan müellifleri. Şehrin bu konudaki UKM uzmanları bilmeli. Biz bununla ilgili Cami Kebir'de bu anlattığımız konunun niye hayata geçmediğini araştırdığımızda dediler ki Cami Kebir'in altında tarihi anıt olabilir. Daha iyi ya. Onlar dedi ki yok, Yüksek Anıtlar Kurulu buna müsaade etmez, işimiz çok uzar. Uzasın. Bu şehrin vakti var. Çünkü sizlerden sonra 50-100 yıl, 200 yıl daha yaşayacak. Bu otoparkı eğer altında tarihi anıtların çıktığı düşünülürse bu da bir nimet. Biz de bu tarihi eserlerimizi müzeye dönüştürürüz ve bu vatandaşlarımız burayı gezerler. Geçmiş tarihimizde görürler, gün yüzüne çıkartmış oluruz dedik. Ama dediler buranın maliyeti çok yüksek olur. O da mümkün. Biz dedik ki Kayseri'de çok yatırımcı var veya biliyorsunuz köprüler yapılıyor yap işlet politikalarıyla. Burayı da yap işlet politikasıyla birine verebiliriz. 9 yıl, 19 yıl, 29 yıl veya biz yaparız. 19-29 yıllığına bir iş adamına biz burayı tahsis edebiliriz. Bunlar da mümkün. Yeter ki siz isteyin, çözüm isteyin. Bu şehirde çözüm istendikten sonra mutlaka 1,5 milyon insan içerisinde bir akıllı vardır, bunu anlatır. Ya da bunları yapmıyorsanız bu eziyeti bu vatandaşa çektiriyorsunuz. Bu esnafın müşterisini azaltıyorsunuz. Siz bir açıklama yapın. Öneri bizden, cevap sizden gelmiyor.